Tatlısın.
Hava yastığı milisaniyelik bir zamanda şişer. Hava yastıkları çarpışma anında fark edilmeyecek hız ile açılır. Bu yüzden ayağınızı ön torpidoya
Biliyor musun? Bende bir fotoğrafım var.
Doyamıyorum bakmaya, doyamıyorum.
Statta oynadım hocam.
Evet.
Bayağı zorlu bir deplasman.
Evet.
Anayınızı amınıza sokun.
Evet.
Alayınız ananın amınıza sokun. İstemiyorum lan amını siktimin çocukları.
Ne oluyor be?
İstemiyorum lan. Amına koyduğum çocukları. İstemiyorum oğlum.
Ne oluyor be?
Benim hülyalarım, benim rüyalarım dünyadan daha büyük.
<laughs> Bu şey değil mi ya?
Benim, Ee, onun için ee, insan hayal etmeden yaşayamaz ama benim dediğim gibi hayallerim dünyadan daha büyük.
Ben.
Ya ne ne ya? Kaçta maç? Sekizde daha sekiz on saat var ya. Allah ya yeter ya. Sokacağım ben. Ya bana ne amına koyayım ya. Ya geber lan. Sokarım ben seni, yeter bıktım ya.
Dayı yemin ediyorum iç dünyamı temsil ediyor şu an.
Haberim yok. Haberim olmayan bir şeye yorum yapmayın.
Ben köşeliydim, hayat dedi düz olana yanaşırım.
Bugün tadım tuzum yok. Üstelik huysuzum.
Ya ne olacak, bu ne kadar saçma bir şey ya. Bu ayak takıntısı nereden geliyor?
Tedirginim.
Allah'ım inşallah kaybolurum. Allah'ım inşallah kaybolurum. Uzaya atarlar beni. Amin inşallah Allah'ım. İnşallah uzayda varım.
Ya dur ya, onu kaçırmak istemiyorum.
Pembe bir mezarlık.
Dur dur. Adam ne diyordu orayı deyince. Ders yanlışlıkla atom bombası gibi osurunca bir <laughs> Ya.
Uzaya atarlar beni. Amin inşallah Allah'ım. İnşallah uzayda varım.
Pembe bir mezarlık gördüm rüyamda. Aşık cesetler şekerden tabu.
Erkekten adama son bir kez bak diye aradım. Zavallı. Zavallısın sen.
Birbirinden habersiz.
Oha.
Ayrı ayrı.
<laughs> Ayıp be.
İki kol.
<laughs> Çok iyi ya. Yürüyüş var.
Вчера мы говорили с Богом, он меня не понял. Я сказал вам много, но остался недоволен. Дай один если ты не понял.
Mantıklı. Mantıklı.
ثلاث كلمات الله وسوريا وبشار.
Bir hasret denizinde ve şimdi hayallerim o günlerimizinde.
Ya çok iyi.
Duygular.
Riera, Dani en geride. Dani kaleye baktı.
Ne oldu aşkım?
Dani ne yaptın Dani?
Ne oldu bebeğim? <laughs> Tribal enfeksiyon.
Helikopter, helikopter. Para kofer, para kofer.
Ya bu arkadaş niye
Allah'ım ya Rabbim, nereden geldi bu fotoğraf senin aklına, ben anlamadım ki. Nereden gider de bulursun bu fotoğrafları, çektirirsin? Kim çekti anlamadım ki ya.
Yıkılmadım, ayaktayım, dertlerim.
Oha.
Ne tarıyorlar?
Ya Mehdi canımsın.
Dualarım dilsiz.
Ya bu arkadaşımız niye sürekli karşımıza çıkıyor?
Sensiz.
Abi doldur. Musluktan rakır rakır.
Ulan amına kodumun Gazi Osman Paşa'sı. Belediyenin gözünü seveyim.
Kameni kalesinde Dodo. Dodo geliyor. Dodo.
Hayırlı cumalar.
Nasıl bir penaltı?
Artık böyle.
Onu nasıl atamadın kolsuz piç?
Hıçkıra hıçkıra ağladım ben, derdimi anlatamadım, beni bırak.
Ne?
Drogba offside, offside, offside. Offside, yardımcı hakem bayrağını kaldırdı.
Ne?
Bak yalnız çok hata yapmış.
Kendinizi sıkıntıya sokacak oyunlar oynamayın.
Bak, Isparta'dan Ali hata yapmış.
Ne demiş?
Isparta'dan Ali. Sınıf başkanıyım. Sınıfın fotokopi parasını Arsenal'e bastım.
Al işte buyur.
Yattım, para lazım demiş. Sınıfın fotokopi parasını yemiş.
Fotokopi diye onu çekecekler şimdi.
<laughs> Isparta'dan Ali.
Saçma. Kötü.
On üzerinden üç tipimle. Ya birine böyle on üzerinden puan vermek ne kadar garip bir şey. Ya! Ya çok tatlı. <laughs>
Çok güzel Selahattin abi.
Çok güzel, çok güzel.
Niye bunu baştan gönder?
Şu anda seni sadece dinliyorum. Ne söyleyeceksin çok merak ediyorum. Nasıl bir açıklama yapacaksın çok merak ediyorum. Orada
Anlamaz ben de aşkını. Sen bir çocuk gülen yerinde durmaya. Aşkınla coşkunla sen çok yaşa.
Beyler. Perşembe akşamı.
İhanetin böylesi. İhanetin böylesi.
Bu bura. Eee e, e, Ciran'ın borcu bilmem Ciran'ın, evet bilmem ne oluyor.
Bu ne ya?
Ama sen bize yanlış yanlış sorular sorduğun zaman olmaz Rambo.
Sorulara girmiyorum artık.
Benim cihazım ne ya?
Adam gibi geleceğim, makara yapılacaksa yapılacak.
İğrenç.
Çıksana karşıma. Amına kodumun oğlu. Çık!
Dikkat küfür demişsin zaten ses patlamasından ses gitmiş.
Okay, I going T P.
<laughs> Neydi? Ne oluyor şu an? Kaçırdım, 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 kaçırdım.
I going T P.
Aa. Aa.
Bark at your dog.
<laughs> Ya. Ya. Ya.
Kusura bakmayın.
Kusurun amına koyayım ya.
Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley.
Kediyi de yapmazsın ya.
Oh my god. No.
Your turn.
Öncelikle Türk halkının tekrardan başı sağ olsun. Gerçekten bu acıyı en derinimizde hissettik. Vallahi çok mutluyuz.
<laughs> Çok iyi ya. Çok iyi.
Oldu bak ölen, yapıyoruz dumanla şölen. Göklerin arasını dümenler döner, bizdeyse yok hiçbir şeyde fren.
Yok orada ne arıyor? Bu kim abi? Sovun orada. Bu Sovun, Sovun orada ne işi var?
Sov, evet,
Erhan teşekkür ederim.
Bu kim abi? Chris mi?
Baroni.
Baroni nasıl durmuş?
yirmi yedi yaşında milyon lira. Çok da bir şey değil ki.
seksen dokuz bin dokuz yüz altmış beş
Euro. Skin para pulu olamam kulu.
Gitme İbrahim, gitme. Bu gece ne gideceksin İbrahim? Günahtır İbrahim. Git amına koyayım bol sen.
Ya bu ne? <laughs> Bu ne?
Git amına koyayım bol seks.
Ya bu ne, çok saçma.
Pompa Vur vur mala gelsin imana.
Aman tanrım. Aa. Nasıl yani? Abi bu manyaklık bu arada. Nasıl yani? A Erkek erkek. Oha. Ha. Ciddili kayıyor mu ya? Adam ciddiyle ciddili kayıyor yani. Pro Gemisi iki hoş geldin.
Al ananın amına sok bunu bak, orospu çocuğu burada ne yazıyor bak. Bak ananın amına ananın amına yaklaştırıyorum bak, oku amına koydum kitapsız.
O ne
He, amına koydum.
Tecrübeliyiz, bilgiliyiz. Arkadaşlar ben bundan sonra ders almam, ders veririm.
Al Alon Cevel hoş geldin. Pro Gemisi hoş geldin. Anestezist Mehmet hoş geldin. Ee, Yenga Valesey ne zaman Yenga demiş. Küstüğümü söylemiştim. Doruk Netra Prime'la abone olmuş. Hoş geldin. Kemik Rancar Prime'la abone olmuş. Hoş geldin. Halil Öz iki yüz bit göndermiş. Teşekkür ederim. Ahmet yüz bit göndermiş. Teşekkür ederim. Yürek yüz bit göndermiş. Eyşan demiş. Peki. A E Terna Victrix sekizinci ayını kutlamış. Babuşka heyo demiş. Selamlar. Hoş geldin. Hoş geldin. Teşekkür ederim. Demir Özatan hoş geldin. Seni de okuyayım öyle devam edelim.
Hmm, güzel giymiş.
It cannot always be night.
Sir, I do work. Six of my
Bir gönül davası anlatsam ağlarsın. Şişelere deniz koy, gemiler batsın.
Aga be.
Feleğe dayandım gülüm, öldüm de uyandım gülüm.
Güzel videoymuş bu arada, beğendim.
Öldüm de uyandım.